Hadi bakalım.
Hmm.
Hmm, çok da hoşuma gidiyor. Bunu böyle çiğnesen iyi olur. Sonra ise böyle nefes al. Oo, gerçekten çok iyiymiş. Hoşuma gitti ama biraz soğuk.
Harika. Şimdi sıra bende. Tadına bakalım. Ah, donuyorum. Yardım edin.
O zavallı şey. Şapkama ihtiyacın var. Böylesi çok daha iyi. Isınırsın. Bir de atkı.
Ah, teşekkürler büyükanne. Daha iyi oldu. Daha sıcak. Ne rahatlama ama.
Sonunda benim sıram geldi. Bu şekerler harika ve kocaman bir baloncuk şişirebilirim. Vay be! Ne kadar havalı. Ups. Bir kış masalı gibi görünüyor. Baksanıza ne kadar kar var. Kar topu oynayabiliriz ve kardan adam yapabiliriz. Ve bir Noel ağacım da var.
Oh.
Hadi eğlenelim. Bu Noel ağacı çok güzel olacak. Karla kaplı olacak. Sevdim şunu.